Hem vallahi hem billahi harap etti tütün beni. Cana afeti ilahi harap etti tütün beni. Yılandaki zehir gibi, afet yapan nehir gibi, bombalanmış şehir gibi harap etti tütün beni. Doktorlar boşa mı söyler, içmen deyi telkin eyler. Duyun ey hanımlar beyler harap etti tütün beni. Gündüz demem gece demem ana südü değil emem. Bir iştahlı yemek yemem harap etti tütün beni. Sağlam idim oldum çürük sinem oldu sanki körük. Uykuda bile öksürük harap etti tütün beni. Hastalığı seri seri, nefes darlığı kanseri, hele midede ülseri, harap etti tütün beni. Hani bunu kim önlüyor, öğüt versen kim dinliyor, çoğu yatakta inliyor, harap etti tütün beni. Söylesin kim gördüyse, faydası neymiş herkese. Gitti sıhhat ile kese, harap etti tütün beni. Bir ibret almadım fenden, kim hoşnut icat edenden, Çoluk çocuk bıktı benden, harap etti tütün beni. Yüz binde bir terk eden mert, tiryakilik onulmaz dert, İnanın darbesi pek sert, harap etti tütün beni. Nişanlıma ağzım koktu. Dedi bana talip çoktu. Hayırlı işe nifak soktu. Harap etti tütün beni. Ne dersiniz gençler buna? Yol giderim kona kona. Sanki esir olduk ona. Harap etti tütün beni. En sert tütünü seçerdim. Günde dört paket içerdim. İşmezle de dalga geçerdim Harap etti tütün beni Öyle yüzsüz bir misafir Hem de imansız bir kafir Armağanı safi zifir Harap etti tütün beni Ben bunu böyle sanmazdım Bileydim ele kanmazdım Babam derdi inanmazdım Harap etti tütün beni Şemsi der bu vaziyetim, kendimeymiş eziyetim, içenlere vasiyetim, harap etti tütün beni.